Erdoğan mı İmamoğlu mu diye Fatih'te soruyoruz.
Ya Erdoğan'sız dünya olur mu ya Allah'ın izniyle?
Olmaz mı abi?
İmamoğlu kimdir ya?
Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Vallahi hiçbiri.
Neden hiçbiri?
Evet, İmamoğlu diyorum.
Tamam ablam, sağ olun. Siz abi?
Şimdi e, ne diye sordunuz mesela?
Erdoğan mı İmamoğlu?
Yeni güzel bir tane genç delikanlı gelse daha iyi olur.
Yani?
Yani bir tane senin gibi böyle genç, delikanlı, girişimci bir insan gelse bence daha iyi olur.
Evet. İmamoğlu gelse?
İmamoğlu da Allahu Teala onu oradan kurtarsın. Neden dolayı yattığını da bilmiyoruz. İnşallah en kısa zamanda da çıkar. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da çok mütevazi güzel bir insan. İlk iki dönem Türkiye için gerçekten her şeyi yaptı. Son iki dönemde de gereken bütün kötülükleri yaptı. Onu da gördük.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu, sağ olun. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Neden abi?
Görünen köy kılavuzu istemiyor.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
İmamoğlu.
Erdoğan abi.
Neden abi?
Abi Erdoğan, İmamoğlu'nun altı sekiz senedir burada hiçbir şeyini görmedik. Bir dikil havaç yok. Onun için, yoksa başka bir şey değil.
E nasıl kazandı abi ikinci seçimi?
Nasıl kazandı ben size söyleyeyim. Adam büyük şehri tuttu. Yok. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan al dedi. Bu senin hakkın. Ona da gelince dedi ki siz emeklilerin şunun parasını vermiyorsunuz. Onu da ona verdi ki siz birbirinizden çekişin.
Tepkili amaçlar.
Tabii onun için verdi.
Bir daha vermezler mi?
Vermezler. Yine aynı hesap olur.
Evet.
<laughs> Niye?
Teşekkür.
Sen tutup da on yedi bin lira adam yirmi milyon emekli maaşı ver, şey veriyor. Ev kirası veriyor. Nasıl bu adam geçinecek? Bunu söylesin bakayım. Emeklilerinden tutmuyorsa ondan sonra öyle o da koşar. Diğerleri de koşar.
Sağ ol abi. Soralım ablam. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya ben Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Var mı nedeni?
Ya, ya şimdi de, nedeni ne diyeceğim? Bilmiyorum, memnunuz bir Erdoğan'dan. Ondan dolayı. Evet, aynen öyle.
Oy verebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Nereliyiz?
Ee, ben Halepliyim, Türkmenim.
Türkmensiniz.
Aynen.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet, burada.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii.
İmamoğlu.
Neden abi?
Ya ekonomi batmış kardeşim, ne yapacağız?
Tamam. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Niye soruyor, niye soruyorsun? Hiçbiri.
Hiçbiri.
Ha, Selahattin Demirtaş.
Demirtaş.
Ha, Selahattin Demirtaş. Ha.
Erdoğan mı İmamoğlu mu kardeşim?
İmamoğlu abi.
İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Var mı neden abi?
Seviyoruz.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu abi.
İmamoğlu. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu abi.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Siz abi. Sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Var.
Nedir abi?
İyi yönetiyor.
Evet.
O kadar.
Tamamdır abi. Sağ ol. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abim?
Her zaman Erdoğan.
Var mı neden abi?
Var.
Nedir abi?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, niye böyle söyledin diyerekten şey olarak. Türkiye bir süreçten geçiyor. Erdoğan Putin gibi, Çin lideri gibi, Fransa lideri gibi davranıyor. Bölgede bölgede istikrara. Ben Mersinliyim. Mersin'de Suriyeli kalmadı. Mersin'de Suriyeli kalmadı. Yatırımlar anlamında öyle çözemedi Erdoğan, çözemedi tek bir olay emeklilerin emekli maaşının arttırılması. Onun haricinde onun haricinde İmamoğlu da olsa sistem aynı olsun. No problem. Erdoğan da olsun. No problem. Ama yalnızca hiç kimse ne Erdoğan ne İmamoğlu Mehdi değil. Hocam
Sağ olun. Saygılar.
Bak, bak şimdi.
Ne oldu? Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan İmamoğlu abi.
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş diyoruz. Peki bir DEM Parti olarak Erdoğan İmamoğlu seçime girsin.
Tabii ki de İmamoğlu.
Verir miyiz?
Veririm tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
E, Kırgız'a oyumuzu verecek halimiz yok. Görürsün bir geldi İstanbul'a bir, bir şey yaptığı yok. Zamdan başka bir şey yok. Yani biz tamam Erdoğan'ı beğenmiyoruz ama mecbur kaldık ki ona vermeye. Yani İmamoğlu bir şey yapsa diyeceğim ki şunu yaptı. Geldi otobüse zam, suya zam. Zam oğlu zam.
Teşekkür ederim.
E nasıl oy veren? Ben vermem kendi şahsıma.
Sağ ol. Abim teşekkür
Or, zaten televizyonda seyrettik. Bir sürü yolsuzluk olmuş. Doğru yalan onu bilemem. Öyle bir şey varsa nasıl? Şey demem yani.
Tamamdır abi. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Yok aslında. Yani yeter, başkasını denemek lazım. Yani değişiklik, yani değişiklik şart. Çünkü çok oldu artık, yeter.
Sağ olun.
Yani.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Anlamam abi.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
He?
Nedeni var.
Cumhuriyet.
He?
Cumhuriyet Atatürk.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu var mı nedeni?
Daha dürüst.
Evet.
Yani, yani az çok biliyorsunuz nedenini.
Söyleyin bir tane abi.
Ya,
Diyorlar ki ne yaptı İstanbul'a yedi yıldır iş.
Kendileri yirmi iki yıldır ne yaptılar ülkeye?
Çağ atlattık diyorlar abi.
O, onu, yok öyle bir şey yok.
Hani nerede O çağ olduğumuz yerde sayıyor.
Öyle bir şey yok. Biz görmedik çağ ama biz biz hep geriye gidiyoruz.
Evet.
Hiç ileri gittiğimiz yok. Hep geriye, her gün batıyoruz. Sadece bunları söylüyorum. İşim var, sağ olun.
Sağ ol. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Reis, Erdoğan görmüyor musun neler yaptığını Türkiye'de?
Evet.
Çalıştı, yaptı, İHA'lar, SİHA'lar. Biz gözünüz görmüyor musunuz televizyonda yaptıklarını? Her şey yapıyor yani.
Görmeyen niye görmüyor abi?
He? Görmeyen kör işte. Görmeyen görmüyorlar işte.
Evet.
Ama hepsi şu anda Allah Allah'a şükür hepsi gözleri açıldı yani. Herkes görüyor artık. Yani gene inşallah seçimi alacağız yani. Bu kadar. Başka bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan abi.
Var mı nedeni?
Erdoğan abi her zaman. Bütün geçmişten bu zamana kadar yapılan icraatların hepsi ortada yani. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorsun.
Erdoğan.
Erdoğan. Neden abla?
Ne güzel şeyler yaptı.
Evet, beğeniyoruz diyorsun.
Onların nankörlük yapılmaz yani.
Nankörlük yapmam diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu abim?
Erdoğan.
Var mı neden abi?
Erdoğan dedi.
Var mı nedeni? Erdoğan İmamoğlu.
Türk iş yok abi.
Okey. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Var mı neden abi?
Er, e, İmamoğlu benim hemşerimdir ama <laughs> sıfırın altına sıfır.
Sıfır diyoruz.
Sıfır.
Niye abi?
Yok ya. Yapamadı belediye başkanlığı.
Çağ atlattı.
Sıfır. Kim atlattı?
İmamoğlu.
Yok canım, alakası yok. Ben Fatih'te bir kısa belediye başkanlığı yaptım. Tandan'dan sonra meclis üyesiydim. Belediye işini de iyi bilirim. İmamoğlu dediğin adam sıfırın oğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu?
Erdoğan tabii.
Neden abi?
Bana o daha güven veriyor. Yani gerçi ben isimlerde çok takılmak istemem ama şöyle diyeyim. Bu ülkenin hayrına, Ali, Veli, Mehmet neyse kim olursa hayrına bir çivi çakandan Allah razı olsun. Bu ülkeye bir zarar vereni ben Allah'a havale ediyorum. Erdoğan'ın daha çok bu ülkeye bir şeyler yaptığını görüyoruz. Daha çok. Hele son zamanlarda İmamoğlu hakkında söylenen söylentiler bilmiyoruz tabii, gözümüzle görmedik ne kadar doğru ama ee, yani Allah'la onun arasında bizim bilmediğimiz olaya yargılamak veya işte efendime söyleyeyim ön yargıda bulunmak doğru olmaz. Yarın öbür gün o da bizden hak sorar. Eğer yaptıysa Allah sorsun. İftira ise iftira edenlerden Allah sorsun. Ama şu an Erdoğan daha güven verdiğini düşünüyorum.
Teşekkürler. Sağ olasın. İyi günler.
Bu arada Erzurum'dan geldim, misafirim.
Hoş geldin.
Dün geldim, İstanbul'da misafirim. Ülkemize Allah hayırlısını nasip etsin.
Teşekkür Teşekkürler.
Erzurumluyum ben.
Sağ ol abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Kesinlikle Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Kanımızın son damlasına, son damlasına sen Erdoğan.
Niye abla?
Çünkü o Erdoğan.
Son damlasına kadar.
Son damlası, yurt dışındayım, Londra'dayım, çoluğumu çocuğumu topladım, Ama yayınlayın.
Yayınlıyorum abla.
Çoluğumu çocuğumu her sene toplayıp gelirim buraya, konsolosluğa giderim. Yine gideceğim, yine gideceğim, yine gideceğim. Ölene gideceğim. Allah ömrümü Allah Erdoğan'a verir.
Sağ ol ablam. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Saygılar. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi? Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Abi Erdoğan.
Erdoğan. Saygılar. Son soruyu da size soralım. Diyoruz ki abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Yani Erdoğan tabii ki.
Neden abi?
Neden mi? Gel gel bana sor gel. Nedenini niye soruyorsunuz ki?
Soruyoruz abi hepsini.
İşte İmamoğlu'nu gördük işte.
Evet. Bu nedenle.
Evet.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Siz de de yayını kapatıyorum. Teşekkür.